302. mektup. Bu mektup zâhir bilgilerini toplamış ve batın sırlarına kavuşmuş olan oğlu Şeyh Muhammed Masum Hazretlerine yazılmıştır. Vilâyet-i evliya ve vilâyet-i enbiya ve vilâyet-i mele-i âlâ arasındaki farklar ve peygamberliğin evliyalıktan üstün olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala anlayışını arttırsın. Vilayet evliyalık demektir. Allahü Teala'ya yakın olmaktır. Bu yakınlık araya zıl karışmadan olamaz. Arada perdeler bulunur. Evliyanın vilayetinde zıl olduğu meydandadır. Peygamberlerin vilayeti aleyhimüsselavatü ve teslimat her ne kadar zillerden kurtulmuş ise de isimlerin ve sıfatların perdeleri araya karışır. Vilayet-i mele-i âlâ alâ nebiyyina ve aleyhimüsselavatü ve teslimat her ne kadar isimlerin ve sıfatların perdelerinin üstündeyse de zat-ı ilahinin itibarlarının ve şuunun perdelerinden kurtulamaz. Kendisine zıl hiç karışmayan makam yalnız nübüvvet ve risalettir. Bu makam sıfatların ve itibarların perdesi üstündedir. Bundan dolayı peygamberlik evliyalıktan üstündür. Nübüvvetin yakınlığı zatadır, asladır. Nübüvveti ve inceliğini anlayamayan vilayeti nübüvvetten daha üstün sanır. Görülüyor ki vüsul yani kavuşmak nübüvvet mertebesindedir. Hüsul ise vilayet makamındadır. Çünkü zıl karışmadan hüsul olmaz. Vüsul ise zillerin dışındadır. Bundan başka hüsulün sonunda ikilik kalkar. Vüsulün sonunda ise ikilik vardır. İkiliğin kalkması evliyalık makamına uygundur. İkiliğin kalması ise nübüvvet makamına yakışır. İkiliğin kalkması vilayet makamına uygun olduğu için vilayet makamında her zaman sekr bulunur. Nübüvvet mertebesinde ikilik bulunduğu için bu mertebede hep sahv, şuur bulunur. Bundan başka ister suretlerle, şekillerle olsun, ister renklerin ve nurların perdeleri altında olsun, bütün tecelliler vilayet makamlarında ve bu makamların başlangıcında olur.
Nübüvvet mertebesinde ise asla vüsul nasip olmuştur. Tecellilere ve zuhurlara lüzum kalmamıştır. Çünkü bunlar aslın zilleridir, görüntüleridir. Asıl mertebesine varmadan önce baştan ilerlerken de bu tecellilere ihtiyaç yoktur. Eğer asla vilayet yolundan yükseliyorsa tecelliler olur. Fakat bu tecelliler peygamberlik kemalatına kavuşturan yoldan değil, vilayet yolundan gelmektedir. Sözün kısası tecelliler ve zuhurlar zillerden olur. Zillere bağlı olmaktan kurtulmuş olanlar, tecellilere muhtaç olmaktan kurtulmuş olanlar tecellilere muhtaç olmazlar. Ve Necm suresindeki gözü hiç ayrılmadı ayet-i kerimesinin inceliğini buradan anlamalıdır. Yavrum, aşk feryatları, muhabbet gürültüleri, aşırı istek gösteren bağırmalar, kavuşamamak üzüntüsünden doğan iniltiler, vecd, tevacüd, çırpınmak, zıplamak gibi şeylerin hepsi zillerin makamlarında olur. Tecelliler de zillerin görünmesinde hasıl olur. Asla kavuştuktan sonra bunların hiçbiri olamaz. Bu makamda muhabbet ibadetlere sarılmakla kendini gösterir. Alimlerin bildirdiklerini yapmak ister. Bundan başka olan zevkli ve şevkli şeyler burada yoktur. Tasavvufçulardan çoğu böyle şeyleri muhabbet sanmışlardır. Yavrum, iyi dinle ki vilayet makamında ikiliğin giderilmesi istenildiği için evliya iradelerini yok etmeye uğraşırlar. Bayezid-i Bistami Hazretleri istemekten kurtulmamı istiyorum dedi. Nübüvvet mertebesinde ikiliği yok etmek lazım olmadığı için iradeden kurtulmak istenilmez. Çünkü irade kâmil sıfatlardan biridir. Eğer iradeye bir aşağılık bulaşmışsa iradenin bir aşağı şeye bağlanmasından olmuştur. Demek ki irade sıfatını pis şeye, beğenilmeyen şeye bağlamamalıdır. Hep Hak Teâlâ'nın beğendiği şeyleri istemelidir. Bunun gibi vilayet makamında insanlık sıfatlarının hepsinden kurtulmaya çalışır. Nübüvvet mertebesinde ise bu sıfatların kötü şeylere bağlanmaması aranılır. Bu sıfatların kendileri kâmildirler. İlm sıfatının kendisi kâmil sıfatlardan biridir.
Eğer buna bir aşağılık gelmişse kötü bir şeye bağlandığı içindir. Demek ki bunu kötü şeylere bağlamamak lazımdır. Yoksa sıfatın kendisini yok etmek lazım değildir. Bütün sıfatlar da hep böyledir. Öyleyse nübüvvet makamına vilayet yolundan gelen kimsenin yoldayken sıfatların kendini yok etmesi lazımdır. Vilayet yolundan gelmeyen bir kimsenin sıfatların kendilerini yok etmesi lazım olmayıp bu sıfatların kötü şeylere bağlanmalarını yok etmesi lazımdır. Yukarıda bildirilen vilayet zillerde olan vilayettir. Buna vilayet-i sugra veya vilayet-i evliya denir. Vilayet-i enbiya başkadır. Zilden ileri geçmiştir. Bu vilayette insanlık sıfatlarının kötü şeylere bağlanmasını yok etmek lazımdır. Sıfatların kendilerini yok etmek lazım değildir. Sıfatların kötü şeylere bağlanmaları yok edilince vilayet-i enbiya hasıl olur. Aleyhimüsselavatü ve teslimat. Vilayet-i enbiyadan sonra olan yükselmeler kemalat-ı nübüvvet makamlarında olur. Bundan anlaşılıyor ki vilayetin aslı olmadan nübüvvet olamaz. Çünkü vilayet nübüvvetin başlangıcıdır. Fakat kemalat-ı nübüvvete kavuşmak için zillerdeki vilayet hiç lazım değildir. Birçok evliyada bu da bulunur. Birçoğundaysa bu vilayetten hiç geçilmez. Burasını iyi anlamalıdır. Sıfatların kendilerini yok etmek, bunların kötü şeylere bağlanmalarını yok etmekten daha güçtür. Bundan dolayı peygamberlik kemalatına kavuşmak, vilayet kemalatına kavuşmaktan daha kolay ve daha çabuk olur. Asla kavuşmakta olan her şeyde de böyle kolaylık ve çabukluk vardır. Asıldan uzaklaştıkça kolaylık ve çabukluk azalır. Herkes bilir ki aslın kimyası, yani kıymetli maddesi çok olan filizinden bu maddeyi elde etmek kolay bir iş ile ve çabuk hasıl olur. Kıymetli maddesi az olan bir filizin işlenmesinde sıkıntılar ve güçlükler artar. Kıymetli maddeye kavuşmak için bütün bir ömür elden gider, yine de kavuşamaz. Şöyle böyle ele geçenler de kıymetli maddeye benzeyebilir. Çok olur ki benzeyiş de zamanla yok olarak kendi aslına döner.
Yalancılık ve adam aldatmak olur. Madde filizinin aslına kavuşan böyle değildir. Maddeye kolay işle ve çabuk kavuştuğu gibi yalancılık ve aldatmak tehlikesi de yoktur. Bu yolun saliklerinden birçoğu güç riyazetler ve ağır mücahedeler çekerek zillerden bir zille kavuştukları zaman güç riyazetler ve ağır mücahedelerle aranılana kavuşulur diyorlar. Bundan daha kısa başka bir yolun bulunduğu ve nihayetin nihayetine kavuşturduğunu bilmiyorlar. Allahü Teala ihsan ve ikram ederek seçtiği kulunu bu yolla kavuşturur. Onun için bu yola içtiba yolu denir. Onların seçtikleri ve mücahede çektikleri yola inabe yolu denir. İnabe yolundan kavuşanlar pek azdır. İçtiba yolundan kavuşanlar pek çoktur. Peygamberlerin hepsi aleyhimüsselavatü ve teslimat içtiba yolundan gittiler. Peygamberlerin eshabı da onlara uydukları için varis olarak içtiba yoluyla vasıl oldular. İçtiba yolunda riyazetler çekmek, kavuşmak nimetine şükretmek içindir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimize birisi sordu. Geçmişteki ve gelecekteki günahlarınızın hepsi af ve mağfiret olunmuş iken niçin bu kadar riyazetler çekiyorsunuz? Cevabında şükredici kul olmayayım mı buyurdu. İnabet yolunda gidenlerin mücahedeleri ise kavuşabilmek içindir. Aralarındaki farkı düşününüz. İçtiba yolu çekip götürmek yoludur. İnabet yoluysa gitmek yoludur. Götürmekle gitmek arasındaki fark pek büyüktür. Çabuk çekerler ve çok uzaklara kavuştururlar. Yavaş giderler ve yolda kalırlar. Behaüddin Buhari kuddise sirruhu hazretleri biz ihsan olunmuşlardanız buyurdu. Evet. İhsan edilmemiş olsa başkalarının nihayeti bunların bidayetinde nasıl yerleştirilmiş olur? Bu Allahü Teala'nın öyle bir ihsanıdır ki dilediğine verir. Allahü Teala büyük ihsan sahibidir. Yine sözümüze dönelim. Bu fakir yüksek hocama kuddise sirruhuma yazdığım mektuplardan birinde bütün istediklerim ortadan kalkmıştır. Fakat isteğin kendisi daha yerindedir demiştim.
Bir zaman sonra bu isteğin de istenilen şeyler gibi yok olduğunu bildirmiştim. Hak Teâlâ peygamberlerine varis yapmakla şereflendirince aleyhimüsselavatü ve teslimat iradenin kötü şeylere bağlanmasının yok olduğunu anladım. İradenin kendisi yok olmamıştı. İradenin kötü şeylere bağlanmasının yok olması için önce kendisinin yok olması lazım gelmez. Çok olur ki yalnız Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıyla öyle şeylere kavuşulur ki uğraşmakla ve sıkıntılar çekmekle bunun onda biri elde edilemez. Oğlum, vilayet makamında dünyadan ve ahiretten vazgeçmek lazımdır. Ahirete bağlanmayı dünyaya bağlanmak gibi bilmelidir. Ahiret için çalışmanın dünya için çalışmak gibi iyi olmadığını bilmelidir. İmam-ı Davud Taî buyuruyor ki, selamete kavuşmak istersen dünyadan selamet bul, kurtul. Kıymetlenmek istersen ahiret için eğilme. Tasavvuf büyüklerinden biri buyuruyor ki, Ali İmran suresi 152. ayetinin dünyayı isteyenleriniz ve ahireti isteyenleriniz meali şerifi ikisini isteyenleri de şikayet etmektedir. Kısacası fena Hak Teâlâ'dan başka her şeyi unutmak demektir. Dünyayı da ahireti de unutmak lazımdır. Fena ve beka vilayetin birer parçalarıdır. Bunun için vilayette ahireti unutmak lazımdır. Kemalat-ı nübüvvet mertebesinde ahirete gönül bağlamak iyidir. Ahiret için çalışmak beğenilir, makbul olur. Hatta bu makamda yalnız ahiret için çalışılır. Yalnız ahiret düşünülür. Secde suresi 16. ayetinde mealen Rablerinin azabından korkarak ve rahmetini umarak dua ederler. Ve İsra suresi 57. ayetinde mealen Rablerinden çekinirler ve azabından korkarlar. Ve Enbiya suresi 49. ayetinde mealen onlar kıyamet gününden merhamet umarlar buyurulmuştur ki bu makam sahiplerinin halini göstermektedir. Bunlar ahiret hallerini düşünerek ağlarlar. Kıyamet hallerinin korkusundan sızlarlar. Kabir fitnesinden her zaman Allahü Teala'ya sığınırlar.
Cehennem azabından kurtulmak için ona yalvarırlar. Bunlara göre ahiretten korkmak Allahü Teala'dan korkmak demektir. Allahü Teala'yı istemek ve sevmek ahireti istemek ve sevmektir. Çünkü Allahü Teala'ya kavuşmak ahirette vaad edilmiştir ve Allahü Teala'nın kulundan rızası ahirette belli olacaktır. Hak Teâlâ dünyayı sevmez, ahireti sever. Sevilmeyen sevilenle hiçbir şeyde bir tutulamaz. Çünkü sevilmeyenden yüz çevrilir, beğenilene dönülür. Beğenilenden yüz çevirmek sekrdir. Allahü Teala'nın davet etmesine ve beğenmesine karşı gelmektir. Yunus suresi 25. ayetinde mealen Allahü Teala Darüsselam'a çağırıyor buyuruldu. Bu ayet-i kerime sözümüze şahittir. Allahü Teala aşırı olarak ve sıkı olarak ahirete çağırmaktadır. Ahiretten yüz çevirmek Hak Teâlâ'ya karşı gelmek olur. Onun beğendiği şeyi ortadan kaldırmaya uğraşmak olur. İmamı Davud-ü Tai çok büyük olduğu halde vilayette ileri gitmiş olduğundan ahireti istememek keramettir dedi. Eshab-ı kiramın aleyhimür rıdvan hepsinin ahiret için çalıştıklarını, ahiret azabından titrediklerini bilmiyormuş gibi konuştu. Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu an bir gün deve üstünde bir sokaktan geçiyordu. Birisi Vetturi suresinin 7. ayetini okuyordu. Meali şerifi Rabbinin azabı elbette vardır. Onu önleyecek yoktur olan ayet-i kerimeyi işitince aklı başından gitti. Deveden aşağı yıkıldı. Kaldırıp evine götürdüler. Günlerce hasta yattı. Herkes ziyaretine gelirdi. Evet, sona varmadan önce fena makamındayken dünya ve ahiret unutulur. Ahirete bağlılığın dünyaya bağlılık gibi olduğu sanılır. Fakat beka şerefiyle şereflenerek nihayete kavuşunca ve nübüvvet kemalatı ışık salınca her an ahiret düşüncesi ve cehennem korkusu vardır. Bundan Allahü Teala'ya sığınmaktadır. Rabbinden cenneti istemektedir. Cennetin ağaçları, nehirleri ve hurileri, gılmanı dünyada olanlara hiç benzemez. Bunlarla hiçbir ilgileri yoktur. Hatta bunların zıddı, tersidirler. Kızmakla beğenmek birbirinin tersi oldukları gibidirler.
Cennetin ağaçları, nehirleri ve orada olan her şey dünyadaki ibadetlerin, iyiliklerin sonuçları, meyveleridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Cennette ağaç yoktur. Oraya çok ağaç dikiniz. Oraya ağacı nasıl dikelim dediklerinde tesbih, tahmid, temcid ve tehlil okuyarak buyurdu. Yani Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber diyerek cennete ağaç dikiniz buyurdu. Bir hadisi şerifte bir kimse Subhanallahil azim ve bihamdihi derse onun için cennette bir ağaç fidanı dikilir buyurdu. Görülüyor ki cennet ağacı dünyada harfler ve sesler şeklinde bu kelimeye yerleştirilmiş olduğu gibi cennette bu kemaller ağaç şeklinde bulunmaktadır. Bunun gibi cennette bulunan her şey dünyadaki ibadetlerin, iyi işlerin neticeleridir. Allahü Teala'nın kemallerinden herhangi biri bu dünyada iyi sözlerde ve iyi işlerde yerleştirilmiş olduğu gibi bu kemalat cennette lezzetler, nimetler perdesi altında meydana çıkar. Bunun içindir ki oradaki lezzetleri, nimetleri Allahü Teala beğenir. Bunları tatmak cennette sonsuz kalmaya ve Allahü Teala'ya kavuşmaya sebep olur. Zavallı Rabia rahmetullahi aleyha eğer bu inceliği anlamış olsaydı cenneti yakıp yok etmeyi düşünmezdi. Ona bağlılığı Allahü Teala'ya bağlılıktan başka sanmazdı. Dünya lezzetleri, dünya nimetleri böyle değildir. Bunların başlangıcı hep kötülük ve aşağılıktır. Bunların neticeleri ahiret nimetlerinden mahrumluktur. Allahü Teala bizi bundan korusun. Dünya lezzetleri eğer İslamiyetin mübah ettiklerindense ahirette bunların hesabı olacaktır. Allahü Teala eğer merhamet etmezse hesaba çekilenlerin vay haline. Eğer mübah olmayan lezzetlerse azap yapılacaktır. Ya Rabbi, kendimize zulmettik. Eğer bizi af ve mağfiret etmezsen, bizlere acımazsan çok ziyan ederiz. Görülüyor ki dünya lezzetleri başka, ahiret lezzetleri başkadır. Dünya lezzetleri zehirdir. Ahiret lezzetleri faydalı ilaçtır. Ahireti ya müminlerin cahilleri düşünür yahut da en yüksek olanlar düşünür. En yüksek olmayanlar ahiret için üzülmezler. Keramet ahiret için üzülmemektir derler.
Farisi Mısra tercümesi. Onlar onlardır, ben de böyleyim ya Rab.